on yedi olmasa
Sinan Bey, Maksut İşler.
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz. Sizler de hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Sağ olun. Geçmiş olsun. Hayırdır? Geçmiş olsun. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Torun mu bu?
Torunum.
Maşallah.
Teşekkür ederim. Torunum yani.
Allah. Efendim hoş geldiniz. Oturun lütfen, rahatsız olmayın. Hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Ondan sonra sohbet edelim. Tamam. Sen de ziyaret ederiz, ben de beklerim, tamam mı? İftar sonrası konuşalım. Efendim hoş geldiniz. Hayırlı iftarlar. Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Hoş geldiniz. Hayırlı iftarlar.
Evet maşallah. Ne güzel de oyuncağın var senin burada bak. Hoş geldin. Memnun oldum.
Sağ olun.
Allah kabul etsin. Sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. E, lütfen kalkmayın.
Hoş geldiniz.
Kalkmayın. Bir bir şey yapalım. Hem böyle bir masaları gezelim.
Afiyet olsun.
Allah kabul etsin.
Amin.
Allah kabul etsin.
Efendim hoş geldiniz. Bakan Yardımcımız Aile Sosyal Politikalar Bakan Yardımcısı Sevim Hanım.
Nerelisin? Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Lütfen oturun, oturun.
Ha, melezim diyor.
Rahatsız olmayın.
<laughs>
Hoş geldiniz. Buyurun lütfen.
Tamam. Hoş geldiniz sizler de.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Allah kabul etsin.
Teşekkürler.
Bugün e, kaymakamlığımda e, il müdürlüğümüzün bir ortak beraber sizleri ağırlama imkanı oldu. Ben de duyunca böyle hemen geleyim istedim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Nasip yani.
Güzel bir gece yaşatıyorsunuz.
Sağ olun. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Çok sefalar Nasılsınız?
Hayırlı iftarlar diliyorum.
İyi misiniz? Allah kabul etsin. Hoş geldiniz. Biz de iyiyiz. Lütfen olun. Evet. Sen de başladın mı?
Sağ olun, sizler nasılsınız? Hayırlı iftarlar diliyorum.
Yemeğini yap.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع أصابتكم.
Nesiller olabilmeyi bizlere nasip eyle. Vatanımızı ve milletimizi, ordumuzu ve tüm güvenlik güçlerimizi her türlü tehlikeden, felaketten, musibetlerden muhafaza eyle. Makamlarını âli eyle. Onların ardından kahramanca mücadele eden gazilerimize sağlık, afiyet ve huzur ihsan eyle. Ömürlerini bereketli, hanelerini huzurlu eyle. Ya Rabbi, şu mübarek iftar vaktinde ellerimizi sana açtık. Dualarımızı kabul buyur. Hatalarımızı bağışla. Bizleri affına mazhar
Ramazan paylaşmanın, birlik ve beraberliğin ayıdır. Bizi bu vesileyle bu akşam iftarda bir araya getiren ilçe kaymakamımız Mustafa Anteplioğlu'na şahsım ve sizler adına teşekkürlerimi sunuyorum.
Ailelerimiz, kıymetli gazilerimiz, kurum amirlerimiz, sevgili basın mensuplarımız, hepinizi bu rahmet ve bereket ayının bir güzel gecesinde iftar programında burada ağırlamaktan onur ve şeref duyuyoruz. Hoş geldiniz efendim. Aile Sosyal Politikalar Bakan Yardımcımız Sayın Sevim Sayın Madak bulunuyor. Sürpriz yaptılar. Tekrar kendilerine de hoş geldin diyor, saygılarımı sunuyorum. Şehitlik ve gazilik bizim kültürümüzde, dinimizde kutsal kavramlardan bir tanesidir.
Eğer biz burada bu Ramazan akşamında iftarımızı rahat, gönül rahatlığıyla burada yapabiliyorsak, orucumuzu açabiliyorsak, ellerimizi kaldırıp Yaradan'a dua edebiliyorsak, siz kıymetli şehitlerimizin ailelerinin, şehitlerimizin kanlarıyla sulanmış bu topraklarda bunu yapabiliyorsak, vatan için kendini feda eden şehitlerimize borçluyuz.
İftar sofrasında sizlerle bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Demin kaymakamımızın da, sayın kaymakamımızın da söylediği gibi çok tesadüftü. Nasip olunca hep diyoruz ya, nasip varsa el de getirir, yel de getirir, sel de getirir. Nasip yoksa da el de götürür, yel de götürür, sel de götürür. Ama bugün beni nasip buraya getirdi. Hamdolsun ki sizlerle aynı sofrada bir araya geldim.